Hayırlı İşler.
Hayırlı İşler programından merhabalar. Sevgili seyirciler, Tekirdağ'ın en yeni ilçelerinden biri olan Ergene'deyiz. Ergene'nin ilk ve tek sürücü kursu olma özelliğini taşıyan Özel Ergene Akademi Sürücü Kursu'ndayız. Ve yanımızda firma yetkililerinden Sayın Bülent Onbaşı var. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyalım Bülent Bey. Bülent Bey kimdir ve sürücü kursunu ne zaman, nasıl kurduk?
İsmim Bülent Onbaşı. Özel Ergene Akademi Sürücü Kursu'nun kurucu ortağıyım. Aynı zamanda da müdürüyüm. Biz bu kurumu Haziran 2015 yılında hizmete sunduk. Ergene ilçemizin yeni ilçe olması sebebiyle burada böyle bir ihtiyaç olabileceğini düşünerekten böyle bir eğitim kurumu açmaya karar verdik.
Yeni bir eğitim kurumuyuz.
Yeni ve Ergene ilçesinin şu anda bu sektördeki ilk eğitim kurumuyuz.
Sektör. Akademi kursu olarak yaptığımız iş nedir? Ne yapıyoruz?
Şimdi biz akademi sürücü kursu olarak burada ehliyet veriyoruz. A, B, C, D ehliyetlerini burada veriyoruz. Uzman bir kadromuz var. Çok güvendiğimiz bir kadromuz var. Şu anda 8 tane bünyemizde çalışan arkadaşımız var. Tüm dersin 3 tane dersimiz var.
Dersliklerimizden de bahsedelim. Kaç dersliğimiz var? Nasıl bir eğitim programı uyguluyoruz?
Motor, ilk yardım ve trafik derslikleri olmak üzere. Metrekare ve ferahlık olarak birçok sürücü kursuna göre çok daha güzel dersliklerimiz var. Aydınlık, ferah, kendi arkadaşların kendilerini rahat hissedebilecekleri bir ortam sunduk burada.
Ne kadar sürüyor eğitim programlarımız ve nasıl bir program uyguluyoruz?
Biz
Hem ders, o akademik dersler veriyoruz hem de uygulamalar değil mi?
tabii akademik dersler var.
Bahsedelim hepsinden.
Akademik dersler Genelde akşam saatlerinde oluyor. Burada ilk önce trafik, motor ve ilk yardım konularındaki gerekli temel eğitimi alıyorlar. Ve ondan sonra yazılı sınav dediğimiz bir sınava katılıyor arkadaşlar. Bu geçtikleri takdirde de uygulamalı direksiyon eğitimi dediğimiz eğitimlere katılıyorlar.
Hı hı.
Onu da geçtikleri zaman zaten ehliyeti almaya hak kazanıyorlar. Belli dönemlerde kayıtlarımız var. Kayıtlardan sonra da eğitim başlıyor. Eğitim süresi de normal yazılı sınav için gerekli eğitimlerin süresi 15 gün. Onun dışında uygulamaya da 10 saat kişi başı uygulama dersi veriyoruz.
Uygulamaya geçin.
Hayırlı işler.